Sabah uyandığınızda da bir dakika hangi frekansı rahat ettiyseniz yüz yetmiş dört hertz ön lucid rüya geçişi hertzi, kendi adımı söylüyorum. Şu anda şimdi bedenim rahat. Rüyayı hatırladığımı bilmek, rüya farkındalığı kazanmak nefesle ilgili bazen uyaran haline geliyor. Bazen uykuyu da kaçırabiliyor. R E M uykusuna geçişte, derin uykuya geçişte kolaylık sağlayan sevdiğimiz bir müzikle başlamak. Hatta bazen günü bitirirken de sevdiğimiz bir müziği dinlemek. Merhaba, ben Zeynep Ergen. Bu videoda rüyalar ve ses frekansları bağlantılı çalışmalardan size bahsedeceğim. Ses frekansları özellikle iki aşamada bir solfeggio frekansları olarak geçer. Solfeggio frekansları antik müzik sistemlerinde kullanılan frekanslardan, kullanıldığı düşünülen frekanslardandır. Ve özellikle ruhsal şifa ile bağlantılı çalışmalar, iyileştirici etkileri gözlemlenen frekanslar olarak bahsedilir. Bizim klasik Türk müzikisinde olduğu gibi bazı makamlar çakralarla bağlantılı, bazı hastalıklarla bağlantılı şekilde nasıl iyileştirici bir özellik getiriyorsa, iyileştirici uygulamalar gö- gösteriyorsa solfeggio frekansları da benzer şekilde bir etkiye sahip. Bu frekansları biz rüyalarla ilgili çalışmalarda da kullanıyoruz. Rüyalarla ilgili çalışmalarda da faydalanıyoruz. Burada bahsedeceğim uygulamalar bir fiziksel psikolojik teşhis tedavi içermiyor. Öneri niteliğinde de kabul etmeyebilirsiniz. Sadece faydasını gözlemlediğimiz, pratik sağladığımız çalışmalar. Ee, bu frekanslardan birincisi yüz on bir hertz. yüz on bir hertz e, rahatlıkla e, dinleyebileceğiniz bir e, özellik taşıyor. yüz on bir hertz teta ve alfa e, dalgalarında uyumlu frekans olarak kabul ediliyor. yüz on bir hertz frekansını uykuya geçerken özellikle çok stresli bir gün geçirdiyseniz, uyku problemleri genel anlamda derin uykuya geçişte sıkıntılar yaşıyorsanız, uyku problemleri çekiyorsanız, mesela ben kendim sık uyanma yaşadığım dönemde yüz on bir hertz'ten çok faydalanıyorum. yüz on bir hertz'i özellikle üç dakikayı geçmeyecek şekilde, üç dakikadan az da olabilir, üç dakikayı geçmeyecek şekilde uykuya geçişte dinleyebilirsiniz. Uyandıktan sonra da hani bir geceyi, gece uykuya geçerken yüz on bir hertz'i dinledim. Sabah uyandım, aynı şekilde yüz on bir hertz'i dinleyerek güne başlayabilirim. Bu şekilde güne başladığımızda da yüz on bir hertz güne berrak bir zihinle başlamalı, başlamayı kolaylaştırıyor. Burada berrak zihindeki amaç mümkün olduğunca stresten, tedirginlikten uyanmış, günün getireceği bütün potansiyellere açık bir şekilde aslında bu, bu zihni temsil ediyor.
İkincisi de ikinci hertz'te yüz yetmiş dört hertz ki yüz yetmiş dört hertz bazı araştırmalarda, bazı çalışmalarda doğal anestezi hertzi olarak kabul ediliyor. Bu şekilde baktığımızda yüz yetmiş dört hertz aslında hem e, parasempatik sinir sistemini uyaran, daha doğrusu parasempatik sinir sistemini devreye alan bir hertz olarak sayılıyor. İkincisi de R E M uykusuna geçişte, derin uykuya geçişte kolaylık sağlayan bir hertz olarak kabul ediliyor. Biliyorsunuz bütün videolarda genel anlamda bahsediyorum. Derin uyku frekansı, yani pardon derin uyku eşiği e, burada R E M uykusu eşiğidir. Uykuya geçiş beş evre, derin uyku e, eşiğini ne kadar hızlıca, ne kadar rahatlıkla aslında geçersem berrak rüya görme ve gördüğüm rüyaları hatırlama potansiyelim artıyor. Bu şekilde yüz yetmiş dört hertz gözlem, gözlemlenen şekilde fayda getirmiş. Benim de deneyimlediğim çalışmalarda bu var. yüz yetmiş dört hertz'in bir diğer özelliği şu. Özellikle çok endişeli, bağışıklık sisteminde sorun yaşadığınız, fiziksel anlamda sıkıntılar geçirdiğiniz bir dönemden geçtiysek, işte kolumuz bacağımızı kırdık örneğin. Ben sıklıkla bazen yaşıyorum bunu. Ağrı çektiğiniz dönemlerde ağrı eşiğiyle bağlantılı şekilde yüz yetmiş dört hertz'ten faydalanabilirsiniz. İkincisi şu, çok önemli bu rüya araştırmalarında ve çalışmalarında. yüz yetmiş dört hertz ön lucid rüya geçişi hertzi olarak kabul ediliyor. Lucid rüya bir başka videonun konusu ama şunun altını çizelim. Rüyanın farkında olmak da bir lucid rüya özelliği. Rüya yönetmek daha sonra ve katmanlı bir eşiktir ama rüyada olduğumun farkında olmak, rüyayı hatırladığımı bilmek, rüya farkındalığı kazanmak yüz yetmiş dört hertz'te çok bağlantılı. Berrak rüya geçişini kolaylaştırıyor. Berrak rüya zaten rüyada olduğumu bilmek, rüyada olduğumu fark etmekle ilgilidir. Dolayısıyla yüz yetmiş dört hertz'i de eğer rüya hatırlama noktasında uykuya geçişi kolaylaştırdım, rüya hatırlayabiliyorum, berrak rüyalar görmekle ilgili bir farkındalık geliştirmek istiyorum noktasında yüz yetmiş dört hertz'ten de faydalanabilirsiniz. Bu aşamada, üçüncü aşamada şunu önerebilirim. Kendi sesimi kaydedeceğim, bir meditasyon gibi kendi sesimi kaydedeceğim bir çalışma yapabilirim hertzlerle. Bahsedeceğim cümlelerin sonuna hertzleri ekleyebilirsiniz ya da arka planda hertzleri çok kısık tonda çalabilirsiniz. Nasıl başlayabiliriz çalışmaya? Ee, uykuya geçmeden önce sakin, sessiz, rahat bir ortamda bunu biraz böyle uykunuzun geldiği, hani artık yavaş yavaş e, hani yatağa girip e, uykunun yavaş yavaş gelmeye başladığı bir aşamada yapmanızı öneririm.
Bunu yaptıktan sonra da herhangi bir uyaranla, telefonla, televizyonla, kitapla, müzikle meşgul olmamanızı öneririm. Bütün çalışmalar içerisinde en önemli bilinçaltı telkinini veren, aslında geçişi de kolaylaştıran en önemli cümlelerden bir tanesi, kalıplardan bir tanesi benle başlayanlardır. Dolayısıyla yatağa uzandım, dümdüz bir şekilde yatağa girdim, ellerimi iki yana bıraktım. Sakin ve sessiz, sırt üstü sırtımı hissediyorum. Dik bir şekilde böyle ince uzun elif gibi, anahtar gibi hatta bir uzanmış haldeyim. Arka fonda yüz yetmiş dört hertz'i veya yüz on bir hertz'i dinliyorum. Arka fonda devam ediyor. Buradaki ayarlamayı üç dakika veya üç dakikadan az şekilde yapın. Ama üç dakikadan fazlayı önermiyorum. üç dakika burada bir özellik. Çünkü bu daha e, nefesle ilgili bazen uyaran haline geliyor. Bazen uykuyu da kaçırabiliyor. O nedenle daha çok bu zamanlamada kalmaya çalışın. Kendi sesimi duyacak şekilde tekrar etmeye başlıyorum. Ben kendi adımı söylüyorum. Şu anda, şimdi bedenim rahat. Biraz bekliyorsunuz. Birkaç saniye, belki on beş yirmi saniye bekliyorsunuz. Arkasından zihnim sakin. Birkaç saniye daha bekliyorsunuz. Nefesim yavaş. Nefesim yavaş derken burada sizin için uygun olan nefesle tekrar devam edebilirsiniz. Burnunuzdan nefes alıp verebilirsiniz. Bir mumu üfler gibi nefesler alıp verebilirsiniz. Göğsünüzün, diyaframın çok inip kalkmaması burada önemli. Mümkün olduğunca yavaş ve sakin hareketlerle bu cümleleri tekrar etmem önemli. Son olarak her nefeste rahatlıyorum. Her nefeste sakinleşiyorum. Her nefeste yavaş yavaş uykuya geçiyorum. Huzurla uykuya geçiyorum. Güvenle uykuya geçiyorum diye seslendirebilirsiniz. Burada tamamen cümleler sizin cümleleriniz. Birkaç dakika bekleyerek, arkadaki frekansın bitmesine izin vererek uykuya geçişi sağlayabilirsiniz. Eğer burada daha sonra kendinizi uykuya bırakıyorsunuz. Eğer burada e, bu frekans size uygun şekilde hissettirdiyse, eğer burada uygun hissettiyseniz o zaman bir sonraki aşamada sabah uyandığınızda da bir dakika hangi frekansı rahat ettiyseniz sabah uyandığınızda bir dakika aynı frekans dinleyerek güne başlamanızı öneririm.
Ses frekanslarıyla ilgili bütün dünyada güncel olan birçok çalışma var. Bugün birçok hastalıkla ilgili ses frekansları teknolojiyle birleşerek uygulanıyor. Uyku laboratuvarlarında, e, sağlık ve şifa ile bağlantılı birçok çalışmada, e, psikolojik birçok çalışmada fayda getiriyor. O nedenle e, teknolojiyle bağlantılı bir şekilde nasıl ki güne sevdiğimiz bir müzikle başlamak, hatta bazen günü bitirirken de sevdiğimiz bir müziği dinlemek, nasıl ki bir mantrayla bir alanı e, temizlemek, nasıl ki bir mantra dinleyerek belki bir meditasyon yapmaya, meditatif kalmaya e, yönlenebiliyorsak, böyle bir çalışma yapabiliyorsak, aynı şekilde rüyalarla ilgili çalışmalarda da frekanslardan faydalanabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ben kendi adıma da teşekkür ederim. Şifa Yolunda Bugün kanalı adına da teşekkür ederim. Biz sorularımızı ve çalışmalarımızı sizin sorduğunuz sorular üzerinden, sizin getirdiğiniz öneriler üzerinden biçimlendiriyoruz. O nedenle yorumlarınız bizim için çok önemli. Görüşmek üzere, hoşça kalın.